Arkadaşlar herkese merhaba. En sevdiğiniz konulardan oluşan, en sevdiğiniz diyetisyenin anlattığı gene beslenme kuşağına hoş geldiniz. Merhabalar tekrardan. Günümüzün konusu duygusal yeme. Ee, tabii ki birçok şeyden bahsedeceğim şimdi burada. Yeme bozuklukları, işte binge eating, duygusal yemeler, işte stresli olduğumuzda mı yiyoruz yoksa sürekli mi yiyoruz? Diğer videolarda da böyle ufak tefek bahsettiğim şeylerden şimdi burada aslında geniş kapsamlı bahsedeceğiz. Şimdi nedir bu duygusal yemek? Bir, önce bir kendinize sorun bakalım. Siz sürekli yemek mi yiyorsunuz? Siz sürekli aç mısınız? Evet, İbrahim her söylediğime kafasını sallıyor arkadaşlar. Her söylediğim aslında İbrahim, bütün oklar İbrahim'de şu anda. Kendisi iki ayda yirmi kilo verdi. Gel gelelim hala kafa sallayabiliyorum <laughs> sorulara. Sürekli aç. Ee, şimdi soruları tekrar tekrar söylüyorum. Ee, sürekli aç mı hissediyoruz? Gerçekten sadece üzüntülü ya da mutlu olduğumuz zamanlarda mı yemek yiyoruz? Ya da bu bir bağımlılıkta bir şeyi kutlamak için ya da gerçekten atıyorum e, sigarayı bıraktık, alkolü bıraktık, onun yerine mi bir bağımlılık koyduk ya da sevdiğimiz birinden ayrıldık ya da boşandık ya da ne bileyim birini kaybettik, ebeveynimizi ya da yakın birimizi, onun yerine mi yemeği koyduk gibi. Aslında önce kendinize cevaplamanız gereken sorular bunlar. Şimdi soruların sonunda genellikle evet her duygusal dönemimde yiyorum çıkıyor. Yani mutlu olduğumuzda da üzgün olduğumuzda da. Temel çocukluğa kadar gidebiliyor. Şey gibi olacak, çocukluğumuza dönelim gibi de değil tabii ki. Şimdi burada aslında bazı araştırmalar şunları söylüyor. Mesela çocukken çok mutlu oluyoruz ve çok sevindiğimiz bir şey yapıyoruz. İşte annemizin çok sevdiği bir işi yapmış oluyoruz. Annemiz bizle gurur duyuyor ve ödül olarak şeker veriyor. İşte ne bileyim Ee, çok mutlu oluyoruz, o dersi geçiyoruz, işte L G S'yi atlattım, annem beni yemeğe götürdü. Aslında çocukluktan beri bize işlenen şeyler bir şeyi kutlamak için yemek yendiği. Çünkü öyle sosyalleşiyoruz ve çocukluktan beri anneler daha çocukluk çağlarında aslında şeker, çikolata ve benzeri şeylerle bizi mutlu etmeye. Ağladın ağlama kızım sana dondurma aldım ya da ağladın ağlama al işte elma şekeri gibi. Aslında çocukluktan gelen bir üzüntüyü şekerle kapatma ya da karbonhidratla kapatma dürtüsü var. Şimdi bu çocukluktan başlıyor. Bu araştırmalar bunları gösteriyor bu arada. Ben demiyorum. Araştırmalar diyor. Çocukluktan bu başlıyor. Bu büyüdükçe olay ve süreç artık daha büyük bağımlılıklara, yani atıyorum pizza bulmalıyım, mantı yemeliyim, her şeyi yemeliyime dönüşebiliyor. Yani ilk sorum neydi? Önce bir kendinize sorun bakalım, her zaman mı yiyorsunuz? Şimdi ikinci sorumu soruyorum. Siz oturduğunuz bir yerde bir tepsi baklava yiyebilir misiniz?
Cevap yiyebilirsiniz bu arada. Ben onu şöyle anlatayım size. Normal şartlarda asla yiyemezsiniz. Yani ikinci, üçüncü baklavayı yedikten sonra ya mideniz bulanır ya şekeriniz çıkar ya da gerçekten dersiniz ki artık hani buna daha fazla devam edemeyeceğim. Bütün beslenme dengem şaştı, ateşim çıktı, terledim. O baklava iki üçte kalır. Ama siz gerçekten çok kötü bir gün yaşıyorsunuzdur ve önünüzde bir tepsi baklava vardır. Gider gelir bir tane alırsınız. Çok üzgünsünüzdür, gider gelir bir tane alırsınız. Gerçekten hiç yaşanmaması gereken bir şey yaşadığınıza, aslında hiç hak etmediğiniz bir şeyi hak ettiği başınıza geldiğini düşünüyorsunuzdur. Gider gelir bir tane daha alırsınız. Gün sonunda bir bakarsınız ki o bir tepsi baklava bitmiş. İşte bu duygusal yemektir. Burada çözümlemeniz gereken gidip gelip baklava alma kısmı. Yani duygusal yemeği bir şey yemeden çözemezsiniz. Bu birinci çözüm yönteminiz. Duygusal yemek yemek bir açığı başka bir açıkta kapatmak zorunda olduğunuzu gösteriyor. Ne yapabilirsiniz? Nilay uyudum. Kabul ama ikinci sefer uyku işe yaramayacak. Nilay spora gittim. Kabul ama ikinci sefer spora gidecek vakit de bulamayabilirsin. Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor? Mutlaka o besinlerin yerine daha temiz, daha fresh ve size kilo aldırmayacak, aynı zamanda insülin dengenizi bozmayacak besinler koymanız gerekiyor. İlk etapta bu bağımlılığı başka bir bağımlılıkla, yani sağlıklı beslenme bağımlılığıyla çözeceğiz. Baklavayı kaldıracağız, parça parça elma koyacağız. Ya da ne bileyim işte mantıyı kaldıracağız, onun yerine evde pişmiş bir makarna koyacağız. Makarnayı kaldıracağız, belki bir tepsi yiyeceğiz. Ee, ama bir tepsi fırında mevsim sebzeleri koyacağız. Yani önce başka bir besinle başka bir besini tolere etmeyi öğrenmeliyiz. Çünkü ben daha e, beslenme ömrü hayatımda bana gelip de ben duygusal yiyorum, bugün çok köfte yedim diyen duymadım. Mutlaka duygusal yiyen ya tatlı yiyor, ya alkol alıyor ya da hamur işi yiyor. Ya bunun dışında bir duygusal yeme yok. Çünkü çocukluktan beri kodlanan şey bu. Mutlu olmak için bunu yap. Çocuklukta kodlanmadıysa bile, Çapa'da bir araştırma yapılmıştı ve obezitede etken olan şeylerden bir tanesinin çocukluk döneminde çok sert yetiştirilen, un, tuz ve şekerden uzak yetiştirilen çocukların mutlaka ileriki yaşlarında obez oldukları görülmüştü. Bakın düşünün. Dolayısıyla bu kadar sert de olmayacaksınız. Bazı anneler de diyor ya, üç yaşına kadar dilini sürmedi, asla vermem, benim çocuğum şeker yememeli. Bu da değil. Bu da yasağı teşvik etmek. Bu da bir bağımlılık üretmek. Sakin sakin, yani bir denesin, haftada bir gün denesin ve bitirsin. Burada olay birincisi sorguladık. Acaba sürekli mi iştahım açık? Gerçekten duygusal dönemlerde mi? Mutluyken veya üzüntülüyken mi?
İkinci olay, evet arkadaş ben duygusal yiyorum. Bu yüzden de kilo alıyorum. Kilo veriyorum, gene yiyorum ve kilo alıyorum. E ne yapmam lazım benim? Mutlaka ve mutlaka beslenme sistemimi değiştirmem lazım. İlk etapta asla keserek değiştiremem. Mutlaka onun yerine başka bir şey koyuyorum. Geliyorum bu duygusal yemenin artık yeme bozukluğu olma olayı ve gece yeme sendromlarına. Gerçekten çok kötü bir gün geçirdim. Stresten patlıyorum. Uykumdan kalktım. Bakın uyumadan önce yediğiniz şeyden bahsetmiyorum. O gece yeme sendromu değil. Uyuyordum, uykumdan kalktım, gittim buzdolabını açtım. Ne bulduysam yedim. Bu gece yeme sendromudur. Bu bizi aynı zamanda kronik hastalığa götüren şeydir. Hem bazal metabolizmamız, yani tamamen bazal halde çalışan bir metabolizmaya kalori yüklüyorsunuz. Hem gerçekten gece uyku halinde yiyorsunuz. Ya bunu şuna benzetin. Bir bebek e, mesela gece uyanır, işte e, annesinin memesini arar ya, bilinçsiz yani. Hani sadece memeye kodlanmış ve süt emecek. Gece o bilinç kapalı uyuyor ama sütü istiyor. Siz aslında kendinize bunu yapıyorsunuz gibi düşünün. Ya bu artık biraz daha psikolojik bir hale gelmiş demektir. O noktada mutlaka bir beslenme uzmanı, çünkü multidisipliner gitmek gerekir ve mutlaka bir psikologdan yardım almanız ya da bir nefes terapistinden yardım almanız gerekir. Tek başına bir e, diyetisyen bunu çözemez ya da diyetisyen oturacak sizinle birlikte en az bir saat psikolojide konuşacak. Yani anca öyle çözebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi o bir bağımlılığın artık sendromik bir şeye dönüşmüş hali. Bebek örneği inanılmaz iyi bir örnek bunun için, öyle söyleyeyim size. O örneği de sadece bende duyabilirsiniz tabii ki. Dolayısıyla gece yeme sendromunu atlatabilmek için tam bir multidisipliner gidiyoruz. Multidisipliner gittiğimizde doğru beslenmenin yerini gene doğru besinlerle kapatıyoruz. Ne demek istiyorum? Gece kalktım, dolabı açtım. Ne bulduysam ekmek yedim. Çiğ köfte vardı, çiğ köfte yedim. Ben oraya dolaba e, küçük parçalar halinde kesilmiş peynir bırakabilirim. Çünkü bir protein bırakmazsam mutlaka ve mutlaka kişi acıkacağı için bu sefer ikinciye kalkacak gece. Protein olmalı ki iştahı da baskılasın. Çünkü orada bir kontrol edilemeyen iştah da var. Bir parça peynir bıraktım. Kare kare kestim. Ertesi gece o peynir bana yetmedi. Yanına bir parça da karpuz kesmiştim. Ertesi gece hem karpuz hem peyniri kapattım. Sadece elma dilimledim. Dilimlediğim elmalarla birlikte biraz daha kontrol edebilir hale getirdim. Bir gece kalktım. Gerçekten kıtır kıtır bir şeyler yemek istiyorum. Bakın tamamen psikolojik. E, bu konuda benim Ee, çok sevdiğim bir danışanım vardı. Bana şey diyordu. Akşam oturduğumda sinirlendiğim kişiyi yer gibi katır kutur e, bir şeyler yemek istiyorum diyordu. Genelde de akide şekeri yemek istiyordu. Ne alakaysa yani.
E, dolayısıyla burada bu örnek size neyi çağrıştırabilir? Kendiniz de böyle hissettiğinizde elma ile peynirle atlatamayacak olabilirsiniz. O zaman da o kasenin içerisine badem, fındık, kaju gibi sağlıklı yağlı tohumlar ekleyebilirsiniz. Yani biz ne yapmış oluyoruz? Size yeme, gece yeme sendromu ya da yeme bozuklukları ile ilgili aslında geri bildirim yapıp bazılarının kendinizde halledilebileceğini, bazılarının da mutlaka bir psikolog da gerektirebileceğini anlatmış oluyoruz. Çünkü artık bir e, bağımlılık artık bir hastalık ve takıntı boyutundaysa, O K B gibi bir şey götürürse yandık yani. Hemen döndürmeliyiz. Yoksa o sürece bir de endokrinolog ve cerrah eklenecek sonrasında. Dolayısıyla mutlaka geri döndürmek gerekiyor. Yeme bozukluklarının temeli kesinlikle bağımlılıklardır. Çocukluktan başlayabilir ya da temelde ciddi bir hasar aldıktan sonra, çok ciddi bir ayrılık, çok ciddi bir yıkım, çok ciddi bir kayıp aldıktan sonra genellikle baş gösterir. Durduk yerde yeme bozukluğunuz olmaz yani. Ya da gerçekten çok sert, çok katı, çok kötü diyetler yapmışsınızdır. Ciddi kas kaybetmişsinizdir. Vücut çok yorgun ve çok halsiz kalmıştır. Vitamin ve mineralleri neredeyse yok denecek kadar azdır artık. Böyle durumlarda da maalesef psikolojik olarak yapılan o kötü ve katı diyetler, zor diyetler, paketli, rafine şekerli diyetler sonunda bizi gene yeme bozukluğuna götürür. Çünkü o diyetten çıkarsınız, ne bulduysak yeme moduna gireriz haklı olarak. O yüzden sert diyetler de yapmamamız gerekir. Çok katı diyetler de, çok paketli ürünler içeren diyetler de yapmamamız gerekir. Yeme bozukluğunun başlıca tabiri bu ama aslında yeme bozukluğunun altında birçok şey var. Yani belki bu noktada anoreksiyayı bile anlatabilirim. Yani ciddi psikolojik bir e, altyapısı olsa bile sonuçta kişi yiyor, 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 yemiyor, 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 yemiyor ve artık ölüm boyutuna gidebilecek kadar zayıf ama hala kendinin kilolu olduğunu hissediyor. Burada zaten artık tabanda mutlaka bir psikiyatrist olmak zorunda. E, bulimia, her istediğimi yerim diyor. İnsanların yanında kendini kötü hissetmemek için yiyor, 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 yiyor ve bir anda parmaklayıp kusmaya çalışıyor. Bunlar ciddi rahatsızlıklar ve esas bulimia ve anoreksiya tedavi edilmeli. Mutlaka multidisipliner tedavi edilmeli. Bunlar tedavi edilmezse ya intihar teşebbüslerine, bazen ölümlere, bazen de gerçekten çok ciddi kronik hastalıklara neden olabiliyor. Ya da zaten kişinin psikolojisini tamamen bozduğu için fizyolojik olarak çok ciddi depresyon durumlarına neden olabiliyor. Burayı diyetisyen, doktor, endokrinolog, psikiyatrist, psikolog hepsi birlikte tedavi etmeli gibi düşünün. Hepsi birlikte koruyucu sağlık hizmetini sürdürmeli bu noktada. Ee, ama tabii ki tamamen anoreksiya ve bulimiyayı anlatmaya kalksam bir video yetmez buna. Ben e, Cerrahpaşa'da bu bölümle ilgili stajlarımı yaparken bir tane danışanımız anoreksiya olan, içeriye giriyoruz, diyor ki Nilay ablacığım her şeyi yedim. İşte o gün elma gelmiş, ekmek gelmiş, işte bir şeyler gelmiş. Her şeyi yedim, bak gördün mü tepsim dolu, işte asla yememiş, tartıyoruz, kan değerleri ciddi bozuk falan. Bir gün hocamız dedi ki çıkın hepiniz dışarıya dedi.
Kulakları çınlasın en sevdiğim hocalardan bir tanesi Cerrahpaşalı. Çıkın dedi hepiniz dedi. Nilay dedi al dedi birkaç tane dedi ekipten birilerini dedi odayı arayacağız. Hocam dedim odayı aramak ne demek ya? Yani kadının dedim özel alanı bir kere. Yani hani böyle bir şey ben yapamam zaten. Ve ama hoca tabii ki hani hocaya yapamam deyince bizim zamanımız şimdiki zaman gibi değil yani. Hani böyle önünde durup hani emredersiniz hocam falan dediğimiz bir zaman bizim kapıların önünde. Yapamam deyince bana dedi ki bu mesleği yapmak istiyor musun, istemiyor musun? Dedim ki istiyorum tabii ki. O zaman dedi karşına kimin çıkacağını, neyin çıkacağını bilemezsin. Dediğimi yapacaksın. Odayı bir aradık arkadaşlar. Çamaşır makinesinin içinden e, e, elma kırıntıları. Yastığın içindeki şeyleri çıkarmış. Ekmek kırıntılarını koymuş oraya. Her şeyi sıkıştırmış bir yere yani. Yorum diyor ama düşünün her yerde bir şey var. Saklanmış bunlar yani. İşte atıyorum mesela o sırada hiçbir şey yememiş. Bir tane gofret gibi bir şeymiş. Onun paketini buruşturup yatağının altına sokmuş falan. O gün yaşadıklarımı hiç unutamıyorum. Ee, ondan sonra zaten şey talep etmiştim. Mümkünse <laughs> anoreksiya bölümüne bir daha beni almayın hocam de. Yoksa benim psikolojim bozulacak dedim yani. Zaten demir parmaklıklarla şey bir bölümdü orası. Evet evet yani böyle olmak istemiyorsanız lütfen sağlıksız beslenmeyin. Yani gerçekten çünkü o insan öyle olmak isteyebilir mi yahu? İstemez yani ama gitti oraya artık o iş. Dönmez yani oradan. Artık hem psikolojik altyapı var hem fizyolojik bozukluk var. Yani kim ekmek kırıntılarının üstüne kafasını koymak ister ki? Yemiyor, yedim diyor. Ama bu işte bir hem psikolojik hem de fizyolojik bir hastalık. Çünkü artık neredeyse kaybedeceğiz hastayı yani. O kadar zayıfladı. E, bu kayıp konuları ile ilgili de bir gün bence bir videomuzu şeyle çekelim. Bu yeni moda ya artık mide operasyonları, mide ameliyatları falan.
Hmm.
İğneler, bu vurdukları falanlar filanlar. Onları da bir anlatayım çünkü bunlarda da ciddi kayıplar verilebiliyor. Gerçekten hakiki iyi doktorların, multidisipliner yaklaşan doktorların ve gerçekten ihtiyacı olan kişilerin de bunları kullanması gerekiyor. Bence bunu da ayrı bir video konusu yapabiliriz. Onlar da yeme bozukluğuna teşvik ettiği için burada onları e, söylemek istedim. E, kötüdür ya da değildir demiyorum. Çünkü ihtiyacı olanlar da var. Ama ihtiyacı olmadan yapanlar da var. Belki onlarla ilgili bir aydınlatma, bir ışık yaratabiliriz diye söylüyorum.
Mesela her insan yani sağlıklı beslenip böyle hani bir diyetisyen eşliğinde sağlıklı beslenmeli midir? Yoksa
Nilay sana gerek var mı diyorsun yani?
yani her insan için gerek var mıdır?
<laughs> Şöyle e,
Yoksa işte şeyleri işte gidip bir ölçüm yapıp işte her şeyi standartsa aynı şekilde hayatta devam edebilir mi?
edebilir. Yani şöyle ben e, bir diyetisyenin aslında şöyle anlatayım. Yurt dışında böyle bu arada bu. Diyetisyenin koruyucu sağlık hizmeti olarak her yıl mutlaka her insanın en azından bir kere uğraması gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Check-up gibi düşün.
Analizlerini aldırmalı. Diyetisyen düzgün besleniyorsunuz, devam edin derse devam etmeli. Hele ailesinde kronik altyapı olan ve otuz yaşın üzerinde kadın ve erkeklerde kesinlikle her yıl kıyafet almak gibi, çanta almak gibi bir diyetisyene mutlaka gidilmeli. Neden? Çünkü bu bir koruyucu sağlık hizmeti. Zaten sen ne kadar sağlıklı beslenirsen beslen, bir zaman sonra yaşadığın stresler, hormonal bozukluklar ya da kadınlarda doğum, menopoz, osteoporoz, erkeklerde andropoz gibi birçok nedenle sen kilo alacaksın. O diyetisyen seni yılda bir kere görürse aslında senin koruyucu sağlık hizmetini sağlar. Ne yapmış olursun? Yıllarca doktora para dökmek, şeker hastası olup şeker haplarına para dökmek ya da kesilme, biçilme gibi birçok kronik hastalığa neden olacak bir şeyi aslında yılda bir kere koruyucu sağlık hizmeti yapan birine uğrayarak önlemiş olursun. Baktığında maddi manevi boyutu bu tarafın daha yüklü. Ama işte biz diyetisyeni sadece peynir ekmek yazan insanlar gibi görüyoruz. Halbuki ben hastalıklarda beslenme çalışıyorum. Hastalıklara özgü beslenme reçeteleri oluşturmaya çalışıyorum doktorlarımızla, doktorları yönlendirdiği kişilerle. Ne yapıyorum? Bir nevi onlara aslında koruyucunun yanında komplikasyonları da yavaşlatıcı hizmet vermiş oluyorum. Çünkü besinlerle hasta olursun, besinlerle hastalığı yenersin. O yüzden herkes diyetisyene çok uzun süre gitmeli mi? Hayır. Ama herkes diyetisyene yılda bir kere uğramalı. Net yani. Check-up gibi. Bu çünkü bir koruyucu sağlık hizmeti. Ama tekrar söylüyorum, e, mesela gerçekten fazlalığın olduğunda değil, fazlalığın olduğunu düşündüğünde değil, sapasağlam olduğunu düşündüğünde bile bir diyetisyene uğramalısın. Bir denge bozulduysa tek bir reçeteyle bile onu düzenleyebilir çünkü. E, arkadaşlar yeme bozuklukları ile ilgili bu şahane videomuzla birlikte güzel bir video çektiğimizi düşünüyorum. Hepinize dinlediğiniz için, sabrınız için, beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese fit günler diliyorum.